Stefani Joanne Angelina Germanotta, bilinen adıyla Lady Gaga, Amerikalı şarkıcı, şarkı yazarı ve oyuncudur. İlginç sözlerinden bazıları. İnsanların ışığını söndürmelerine izin verme. Parla, ışığında kör olsun hepsi. Bütün dünya sana sırtını dönse bile sen yine kendine sahipsin. Kendini sevene kadar günün sonunda mutlu olamayacaksın. Şöhret beni değiştirmedi. Sadece tanınmamı sağladı. Beni en çok şaşırtan şey hayranlarımla olan ilişkim. Onlar hayatımı değiştirdi. Beni yargılamadan önce mükemmel olduğuna emin olmalısın. Genç nesil benim neslim. Penisim olduğuna dair yapılan dedikoduları seviyorum. Hatta bu dedikodular hayranlarımı daha çok sevmemi sağlıyor. Asla hayallerinden korkma. Kendi yolunda başarılı olmak ve parlayabilmek için yenilikçi olmalısın. Okullar sıkıcı geldiğinde, aileniz çok baskıcı olduğunda, eğlenceye ihtiyacınız olduğunda ben yanınızda olacağım. Mükemmellik sıkıcıdır. Hataların olmalı. Güçlü bir kadınsan izin almaya ihtiyacın yoktur. Bir plak anlaşması birini sanatçı yapmaz. Kendiniz bir sanatçı olun. Canavarlarımın keskin dişleri yok ama beni korumak için her şeyi yaparlar. Bana gülüyorsunuz çünkü ben farklıyım. Ben size gülüyorum çünkü hepiniz aynısınız.
Müzik asla bize ihanet etmez. Birçok olasılık beni yeniden boş bir tuval gibi hissettiriyor. Bunun için art pop bir hasara yol açabilir. Ben her zaman ünlüydüm. Sadece siz beni tanımıyordunuz. Bir şekilde hayranlarım kalbimin anahtarıdır. Yüzleşemediğim ya da baş edemediğim şeyleri kilitlemek için. Deli değilim. Özgürlüğümle doğdum. Bana özgürlüğümden daha küçük olmamı söyleme. Tüm bu yanıp sönen ışıklar ortasında yemin ediyorum ki şöhret hayatımı alamayacak. Büyük babamın babası adına Türklerden özür diliyorum. Savaş kötü bir şeydir ve bitmelidir. Hayranlarım mükemmel. Bana değil, kendilerine tapsınlar. Eğer insanların hakkımda ne düşündüğünü önemsiyor olsaydım, asla buralara kadar gelemezdim. Hey siz popçular! Sürekli yeni albümünüze bu en iyisi demeyi kesin. Kandırdığınız tek şey kendi benliğiniz. Benim konserimde Barbie'ler ölür ve prensesler sonsuza dek yaşar. Aslında insanlar hep kendilerini düşünür. Sizler kimseden üstün veya güçsüz değilsiniz. İstediğiniz zaman her şeyi yapabilirsiniz. Ün bir sihirdir, bir gün hepiniz sahip olabilirsiniz. Güven tıpkı ayna gibidir. Kırıldığında tamir edebilirsin. Ama her baktığında o kırıkları kahrolası yansımasında görürsün. Gölgen yoksa ışıkta değilsin demektir.
Piyano tuşlarına rimelimin sel gibi aktığını izlediğimi hatırlıyorum. Nefret etmek daima yanlıştır ama sevmek asla yanlış bir şey değildir. Keşke hayranlarım sahne arkasında bira bardağına işediğimi bilselerdi. Gaga bile her zaman göz alıcı olamaz. Bütün dünya sana sırtını dönse bile sen yine kendine sahipsin. Gelecek bizlerin elinde. Bu mücadeleyi sonuna kadar götürerek boşlukları kapatmalıyız. Herkes için tam özgürlük talep etmeliyiz. Sizler kimseden üstün veya güçsüz değilsiniz. İstediğiniz zaman her şeyi yapabilirsiniz. Bir kız giydiği ayakkabı kadar ateşlidir. Bırakın da insanlar nasıl mutlularsa öyle kalsınlar. Gereksiz görüşleriniz sadece canlarını yakıyor. Hayranlarımın 80 yaşına geldiklerinde torunlarına Gaga'nın ilk çıktığı zamanı hiç unutmayacağım. Çok korkusuzdu. Kimsenin ne düşündüğünü umursamazdı ve biz onu çok severdik. Çünkü bize kendimizi özgür hissettirirdi demelerini istiyorum. Bazen uyanıyorum ve kendim olmak istemiyorum. Ama sonra muhteşem güzel hayranlarımın camsı gözleriyle bana baktığını hatırlıyorum ve onlar için cesur olmak istiyorum. Benim cesaretim topuklularımda, benim cesaretim fileli çorabımda. Benim tüm cesaretim giydiğim şeylerde. Tırnaklarımda, takılarımda ve peruğumda. Sen sadece gözlerini kapatıp hayal ediyorsun ve bir sürtük gelip bütün bunları gözün önünde yaşıyor.
Bu kıyafetle vejeteryan ya da değil kimseyi rencide etmedim. Amacım asla bu değil. Benim tek amacım sistemin çok yakında hepimizi birer et parçası haline getireceğini herkese duyurmak. Ben bir et parçası değilim ve asla olmayacağım. Yaşadığım her anı sahne üzerinde yaşıyorum. Bir ev istemiyorum. Paramı böyle şeylerde harcamam. Bir bavulda yaşıyorum ve müzik ve sanatımı yapıyorum ve her doları sahnede yaptığım şeylere harcıyorum. Bu kadar. Kendi yolunda başarılı olmak ve parlayabilmek için yenilikçi olmalısın. Dünyada küçük de olsa bir değişiklik yaratmak istiyorum. Teşekkürler Lady Gaga.